Rabbinin o yüce adını tesbih et. O ki yarattı, düzene koydu. O ki miktarını, şeklini belirledi, yolunu çizip aydınlattı. O ki otlağa çıkardı. Sonra da onu sellerin sürüklediği morarmış bir atık haline getirdi. Seni sana okutacağız da artık unutmayacaksın. Allah'ın dilediği müstesna. O, açıklananı da gizleneni de bilir. Sana en kolay olanı kolaylaştıracağız. Eğer hatırlatmak yarar sağlarsa hatırlat, öğüt ver. İçine ürperti düşen öğüt alacaktır. İçi kararmış bedbaht ise ondan kaçınacaktır. En büyük ateşe girer o. Sonra orada ne ölür ne de hayat bulur. Benliğini arındıran, zekat veren kurtuluşa gerçekten ermiştir. Rabbinin adını anmış, namaz kılıp da dua etmiştir o. Doğrusu şu ki, siz şu iğreti hayatı yeğliyorsunuz. Oysaki sonraki hayat daha mutlu, daha kalıcıdır. Hiç kuşkusuz bu Kur'an ilk sayfalarda da elbette vardır. İbrahim'in ve Musa'nın sayfalarında.